Sen hiçbir kadını bileklerinden öptün mü? Öyle kelepçe vurur gibi değil. Dudaklarınla nabzını ölçer gibi. Elini tutar gibi. Kokusunu derin derin çektin mi içine hiç? Ama parfümü güzel olduğu için değil. Onunla geçirdiğin her saniye bile sonmuş gibi. Bir daha olmayacakmış gibi. Yani yanında bir daha olmayacakmış gibi. Korkarak kokladın mı bir kadının saçlarını? En güzel çiçekten bile daha güzel geldi mi bir kadın sana? Bir kelebekten bile daha çabuk incilecekmiş gibi sevdin mi? Bir kadını seviyorsan eğer heyecanlanmalısın. Kalbin atmalı. Hem de öyle saat gibi değil. Yerinden çıkacakmış gibi atmalı. Şehrin en yüksek binasından kendini atacakmış gibi atmalı. Bu yüzden doğru kadını sevmeli bir erkek. Doğru kadına aşık olmalı. Doğru kadına bağlanmalı. Çünkü böyle sevilmeyi her kadın ister. Ama böyle sevilmeyi her kadın hak etmez.